Merhabalar gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Okan. Bugün sizlerle başlıktan görmüş olduğunuz gibi Legendary bir ejderha alacağız arkadaşlar. O ejderha da buradaki ejderha olacak. Onunla videoya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Şu an biliyorsunuz ben Dragoncity videoları çekiyorum kanalımda. Ve bunun dışında Clash Royale ve Brawl Stars videoları istiyorsanız yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve sağ üstten çıkan i butonuna tıklayarak oy verebilirsiniz. Hangisini istediğinize dair, istiyor musunuz istemiyor musunuz diye. Gerçekten önemli arkadaşlar bu kanalın gidişatı hakkında ve izlerken zevk alıyorsunuz başka kanallardan, ben de çekebilirim izlemek isterseniz. Onun dışında dediğim gibi yorumlarda gerçekten belirtin arkadaşlar ve videoya like atmayı gerçekten unutmayın. Unutuyorsunuz, video izleniyor fakat like gelmiyor. Değilseniz kanala abone olup aşağıdan bir like bırakırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi yavaştan videoya geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bu daha önceki videolarda falan da buraları almıştım. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Anahtarı isteyelim. Yavaş yavaş gideceğiz. Buradan bir anahtar geldi. Bir tane mi verdin gerçekten ya? Şuradan 425 alalım arkadaşlar. Sandık vereceksiniz. Düzgün bir şeyler var burada sandıktan. 425 tane şey veriyoruz. Gems. Ne deniyor? Jeton deniyor buna. Jeton veriyoruz. Bakalım kaç tane savaş yapacağız. 65.000 buna istiyor. 450 buna istiyor. Verdiğimiz takdirde. Abicim. Demir kalp kalıp kalp ejderi diyor. Biz kaç tane savaş yapmamız gerekiyor şu an bizim burada? 5 tane savaş yapmamız gerekiyor. 5 tane savaş yapalım o zaman. Şu ejderhayı koyduğumuz takdirde tokatlaya tokatlaya ejderhayı alacağız diye düşünüyorum. Onun dışında videolar umarım hoşunuza gidiyordur arkadaşlar. Şu ne yapalım, bir taş verelim. Umarım videolar hoşunuza gidiyordur. Videoda hoşunuza gitmeyen şeyleri yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Yorumların hepsine dönmeye çalışıyorum. Önem veriyorum yorumlara, sizin fikir ve görüşlerinize. Dediğim gibi bunu biz niye taş harcıyoruz ki şu an? Direkt jeton verseydik keşke, jetonla yapacak başka bir şeyimiz kalmadı derken sandık açarız en azından ya, bir şey olmaz. Bundan sonra jetonla geçerim savaşları. <coughs> Şimdi abicim. Nosa'yı tokatladık. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar bu arada 300 taş çekilişimiz devam ediyor. 800 istiyormuş ha. Valla. 300 taş çekilişimiz devam ediyor arkadaşlar. Buradan ejderhayı aldık bu arada. Neredesin abi sen? Uyuyan ejderha burada görüyorsunuz. Şuradan görebiliyor muyuz uyuyan ejderhayı? Bir saniye. Uyuyan. Evet, bu ejderha arkadaşlar gördüğünüz gibi almış bulunmaktayız. 300 taş çekilişimiz devam ediyor arkadaşlar. Söylediğim gibi katılmak istiyorsanız videoya gidip açıklama kısmında şeyler var. Nasıl katılmanız gereken şeyler yazıyor. Onun dışında keşke bunu almasaydık ya da alalım. İçinden küre falan çıkıyor. Hem az jeton istiyorlar, daha fazla küre açmış oluyoruz. Buradan az yemek veriyor ama olsun. Önemli olan küreler. Ejderha küreleri. Buradan bir tane küre çıkacak şimdi. Nadir ejderhaların küresiymiş sözde. Ne çıkacaksın abi? Ay ejderhası yani. Çok kötü olmasa da idare eder.
Buradan ne vereceksin abi? Güler yüzlü ejderha 20 tane. Başka küre var mı diyeceğim. 140 tane kaldı zaten. 140'a 2 tane açamam. 8'den 160 yapıyor. Onun dışında o zaman şuradan açalım. Ne yapalım? Var mı şuralarda başka bir şey? Yok. O zaman şuradan şunu açalım arkadaşlar. Ve burayı kapatalım. Gördüğünüz üzere. Şu an burada benim ejderham var mı? 5 saat 20 dakika. Muhtemelen buradaki savaşları kaybedeceğiz. Ama yine savaşmak istiyorum ben. Şu ejderhayı koyalım. Tamam diyelim. Şuradan başlayalım. Üçünü de birer kere deneyeceğim. Umarım olur. Ejderham şu an gördüğünüz gibi ada açmasında. Umarım başarılı oluruz. Onun dışında bunlar falan filan. Bu kaç yıldız? 3 yıldız. Çok zorlayacak bizi ya. Biraz zorlayacak. Ne yapalım biz buna? İlk kadim kükreme yapalım. Kadim kükreme yapalım bakalım. 9K vurdu. Yani hiç vurmasan daha iyiydi gerçekten ya. Tek bu kritik. Abi nasıl kritik vurabiliyorsun ki bunu? Ay dur yanlış. Bersek vuralım abi. Hayır nasıl kritik vurabiliyorsun? Bana kritik vurmandaki mantığı açıklar mısın lütfen? Güzel. Dev pençe buna kritik vurmaz herhalde. Fırtına 54K vurursun herhalde bunu artık. 37 abi. Abi skill'ler vurmuyor ya. Bu karakterin skill'leri vurmuyor. Ben onu anlayamadım. Burada bir tane daha var. Saf diyor. 33K canı var. 18K vurdu. Buradan kritik vuracak bir şey. Umarım vurursun. 60, ya vurmadın. Ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın. Bir hamle vursak kaç K vurursun? 25K vurur musun? 22K vurdu. Çok güzel. Saf ışık. Bir de bersek çaktığımız zaman Toro'da tokatladık. Onun dışında çok güzel yorumlar geliyor arkadaşlar. Bu gerçekten hoşuma gidiyor benim de. Yorumlarda videoları beğendiğinizi söylemeniz gerçekten çok hoş. Ben de bu zaman dilimi içerisinde videoların çoğalttım. Çok sıklaştırdım yani sürekli video atmaya çalışıyorum. Sizin hoşunuza gittiği için. Şuradan şimdi fırtınayı vurduğumuz zaman 35K'ydı, çok güzel. Bu kolay mı zaten bu rakip ya? Zorlanmadık pek. Genelde sona kalan rakipler zor atıyor. Umarım zor atmaz. Yani şu savaşı da yenilgiyle kapatmayız. Güzel olsun. Yani yo kolay ya, kolay. Kolay dedik de tokatlanmayalım <laughs> şimdi abi. 39. Abi niye tek atmadın ki 39 4 kanın lafını mı yapıyorsun gerçekten ya? Neyse bu ejderhaları öldürmüş olalım. Bu da A artıya çok yaklaştı. A kademesine getirdim sol üstten gördüğünüz gibi. Burada yaprak patlaması 37K vuracaksın, 34K vurdu. Çok güzel. Buradan üçleni kritik atarak bir sonraki lige geçmiş bulunmaktayız deyip saldırımız sıfırlanırsa eğer bir savaş daha gireceğiz. Savaş sıfırlandı mı? Sıfırlandı. Çok güzel. 3 savaşa daha girebileceğiz arkadaşlar. Deyip lig yenilenmedi şu an. Yenileniyor. Çok güzel. Şöyle baştan başlayalım. Yenilmeyi göze alıyorum video için. Ejderham yok şu an deyip bu ejderhanın gelmesi de ayrı bir komik oldu açıkçası.
Çekmemi istediğiniz video konseptleri varsa yorum kısımlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Unutuyorsunuz yorum atmayı. Tekrar tekrar söylüyorum, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Buraya kadar izlediysen videoyu beğenmeyi unutma. Ve buraya kadar izleyenler yoruma ne yazsın? Portakal yazsın arkadaşlar. Şu an bu beni dinleyen varsa yoruma portakal yazsın arkadaşlar. Bakalım kimler buraya kadar izlemiş videoyu. Beni sevenleri gerçekten göreceğiz. Yorum gelmiyormuş. Sıfır yorum falan geliyormuş videoya. <laughs> Abi kaç K yiyeceksin? 35K yer misin? 33K yedin. 27K canı kaldı. Bir kumar oynayacağım ben şu an. Kumar oynuyorum abi. Kazandık mı kaybettik mi? Kaybettik. Evet. Kaybettik. Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Her zaman kazanamazsınız kumarda da. Kumarda kaybeden açıkta kazansın deyip abi bunda bak, bu karakteri ben hayatta alamam ki bunları ya. Öh, öh, öh. Gerçi bunu alırsam onu da alırım ya. Bir taş isterse veririm ya. Gerçekten. Ali'ymiş ismi karakterimizin. Buna tek atarız zaten de. Bir tane vurmamız lazım. Atamazmışız tamam, pardon. 20 kaydı bir taş istersen veririm. Veririm dedim. Bir taş verdik. 41 kaydın. Çok güzel bir şekilde. Bir daha saf ışık çaktığımız takdirde 40K ile seni de uğurluyoruz. Ondan sonracıma buranın silelim müdürümüzü. Son savaştayız. Savaşta yapalım. Bakalım yenecek miyiz, yenilecek miyiz? Ve tamam, bunu da yendik kolay bir şekilde. Bana mı kolay rakipler geliyor yoksa ben mi güçleniyorum? Bunu fark etmiyorum artık. Sağ taraftaki ejderin canına bakar mısınız toprağın? Canı kalmadı resmen. Buna değil de şunu öldürmek istiyorum arkadaşlar, bir saniye. Neden ejderha seçiyorsun diye soracak olursanız arkadaşlar, ejderhayı kullanarak herhangi bir ejderha öldürdüğünüz takdirde bu sayı arttıkça ejderhanızın canı ve saldırısı artıyor arkadaşlar. Bunu bilmiyorsanız söyleyeyim dedim. Çok güzel, savaşta yenilgi almadık. Bir tane ejderhamız olmasa bile ne. Sonra buradan şunu yükseltelim arkadaşlar 5.5 milyona. Onun dışında var mı yapacak başka bir şeyimiz, ona bakalım diyorum. Bir saniye, şurada var mı? Video uğruna bir tane çiftleştirme yapalım mı? Bir tane çiftleştirme yapalım hadi video uğruna. Buna 5 taş mı versek, buna 10 taş mı versek, şuna 5 taş verelim arkadaşlar. Sat bunu zaten. Hiç gerek yok. Video uğruna yapıyorum sadece. Buradan şunu çıkart abi. Yine Karendeba çıkacak zaten. Aa, ne çıktı? Mojito. Mojito ejderhası da bu şekilde çıkıyormuş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz videoyu geri alarak görebilirsiniz. Yüksek kraliçe ejderhasını deneyemiyoruz değil mi? Bunu mu denesek? Karanlık Thanos ejderhasını denesek. En azından farklı bir şey çıkar. Bir gün 8 saat bismillah diye basıyoruz. Bir gün 8 saat mi geliyor? 8 saat 59 dakika. Abi ne 8 saat 59 dakikaymış. Gerçekten sürekli 8 saat 8 saat. Ne yapayım ben 8 saati? Ne yapayım? Dediğim gibi arkadaşlar, bahsettiğim şeyleri yoruma yazmayı unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videoları beğeniyorsunuzdur. Videoları beğeniyorsanız aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ve bir tane de bir saniyenizi ayırıp like bırakırsanız çok mutlu olurum. Sizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
I've been flying from town to town.